Zafer koymuyor.
Uzun saç çocuğu merak ediyorum. Yeşil var ya. Bir beyaz şort var. Bunlar yeni geldi değil mi? Neden?
Çay bitti bayram.
Mustafa. Hocam hoş geldiniz. Şu an canlı yayındayız.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Yunus Kuşdil. on yıldır bu camialarda hocalık yapıyorum. A takım seviyesinde. Bu sene burası nasip oldu. Öncelikle Başkan Bahri'ye, yönetim kuruluna tek tek hepsine teşekkür ediyorum. Benden önceki hocama ayrıca teşekkür ediyorum. Hizmetlerinden dolayı sağ olsun. Güzel bir takım bıraktı. İnşallah biz de bunu daha iyi bir şekilde, daha iyi bir yerlere getireceğiz. Beraber çalışıp bizim için hayırlı olan neyse onu en iyi şekilde elde etmek için hem yönetim olarak hem takım olarak ne gerekiyorsa yapmaya çalışacağız. Tekrar hayırlı olsun hepimize.
Hoş geldiniz hocam tekrardan.
Bulduk. Teşekkür ederim.
Evet başkanım.
Başarılar dilerim hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizin var mı söylemek istedikleriniz?
Değerli Sariot Spor taraftarlarım, ekran başındaki Sariot Spor taraftarlarım, gerek tribündeki Sariot Spor taraftarlarım, herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, şimdi sistemsel gereği Sezer hocamızın emanet olan çocukları Yunus hocamıza teslim ettik. Ee, ikinci sezonda inşallah daha güzel, daha heyecanlı, daha coşkulu bir e, tempoyla e, mücadele edeceğiz. Maçlarımızı daha güzel e, izleyeceğiz inşallah. E, bu arada eski hocamıza da çok teşekkür ederiz. Ondan da Allah bir kere razı olsun diyorum. Yunus hocam inşallah başarılı olacaktır. İnanıyoruz. Ben taraftarlarıma inanıyorum. Bizleri takip etmeye devam edin. İyi akşamlar hepinize.
Teşekkür ederim başkanım. Gel gel.
Hayatı hep kınalarda, düğünlerde geldi geçti. Sabri Kase bir gün olsun maç Çekemedi Sabri abi, duy bu sesi, Digiturk'e çıkar bizi. Oo, oo, oo.
Fosforlu Sabri.
Oo, Fosforlu Sabri. Oo.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Canlı yayın lan.
Sabri iyi çek.
Şu an canlı yayındayız. Biliyorsunuz değil mi?
Bana şey Sabri abi yeni
Ne kaptanlar geldi, ne kaptanlar geçti. İnan hiçbirisi senin gibi sevilmedi, senin gibi sevilmedi. Oh.
Herkese hayırlı akşamlar.